Merhabalar, ben ailenizin boyacısı. Bugün değişik bir şey yapıyoruz ve bir iskemle boyuyoruz. Bu bir iskemle. Ben bunu yıllar önce boyamıştım ve bunu yenilemeye başlıyorum. Mavi, mor ve beyaz renklerini kullanarak yapıyorum. Ardından üstüne bir ağaç çizeceğim ama bunun için yolumuz biraz daha var. Burada biraz mor alıyorum ve maviyle kaynaştırıyorum. Şimdi de biraz beyaz. Aşağı indikçe yeni beyazlar ekliyorum. Böylece aşağıya doğru açılan bir renk skalası oluşuyor. İskemlenin yüzeyini boyadıktan sonra kenarlarına geçiyorum. Fırçamdaki boyaları kullanıyorum ya da ekstra olarak buna mavi, mor kafama göre aynı renkler ama aynı renklerden ekliyorum. Şimdi de iskemlenin yan yüzeylerini boyuyorum. Mordan maviye doğru bir geçiş yapıyorum.
İskemlemin yüzeyini boyamıştım. Fakat tam olarak bu boya onu kapatmaya yeterli olmadı. O yüzden bunu tekrar ediyorum. Aynı şekilde yine maviden beyaza doğru arada morlarla beraber geçişler yapıyorum. Geçişlerinizin daha güzel olmasını istiyorsanız o iki boya arasındaki geçişin temiz bir fırça alın. O temiz fırçayla orayı yaptığınızda bu şekilde sağ sol hareketleriyle beraber daha güzel bir geçiş sağlayacaksınız. Boyanın katılaştığını fark ettiğiniz yerde su alabilirsiniz. Burada ben su alıyorum. Şimdi kuruyan yüzeyimize ağaç çiziyoruz. Burada gölge için kahverengi alıyorum.
Farklı yeşil tonları oluşturuyorum. Kimisini daha koyu, kimisini daha açıklı yapıyorum. Şu an elimde olan yeşil rengi biraz daha kahverengine yakın bir yeşil rengi. Bu şekilde tampon hareketler uyguluyorum. Gittikçe üzerine daha açık bir yeşil ekleyerek ağacımı tamamlayacağım. Şimdi de kuru ama daha sert kıllı bir fırçayla bu boyadığım yerlerin üstünden tampon hareketlerle geçiyorum. Gövdemi tekrar boyadıktan sonra sağ tarafına biraz da siyah katıyorum.
Şimdi biraz da çimen. Farklı tonlarda yeşiller elde ediyorum ve uzamış otlar çiziyorum. Şimdi de açık tonda bir yeşil renk elde ediyorum ve tampon hareketlerle ağacıma uyguluyorum.